Sizlerle beraber Menat oynuyoruz.
Evet.
Biri katil olacak, şey alacak eline, şey yapacak. Kamera, kamera.
Ee, arkadaşlar ben size açıkça anlatayım. Taş kağıt makas yapar, yapacaklar. Kazanan e, taş kağıt makas kazanan şişeyle di, di, bu, bu şişeyle diğerinin kafasına vuracak. Şimdi taş kağıt makasa başlayın.
Başlatma. Üçte biter, üçte biter.
Ömer, hayır bir de vuruyor. Ömer vur.
Hayır, tamam. Hayır, ben Ömer, Ömer sadece kuruyor, ben saklanacağım.
Hayır, Ömer kafanı vuracak. E, sonra yine yapacaksınız. Ee, sen de taş kağıt makas yenersen Ömer'sin.
Hayır, hayır Ömer biraz böyle.
Başla. Ömer, Emir kaç, Ömer yakala.
Ömer sen de yavaş.
Ömer hızlı gelecek. Ömer hızlı gelecek, vuracak bir kere. Başla.
Taş kağıt makas. Ama böyle olmaz ki ya.
Hayır, bir daha, bir kere daha. Ee, e, Ömer kaç.
Ya Ömer burada hiç girmiyor ki.
Tamam.
Ama Ömer çok kolay.
Ver.
Şimdi başka bir şey çıkalım.
Yavaş
Bir tane daha yapın. Ömer. Dur. Emir ya. Tamam.
Ağzına dedi.
Şimdi yeni bir aktivite. Arkadaşlar bir de kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama ilk önce yorumlara yazın. Hangi videoyu yapacağımızı yazın diğer videoda.
Ve de arkadaşlar sizin için çok emek veririz.
Diğer videoda
Evet arkadaşlar, video bitti.
Bize abone olun ve like atın.
Görüşürüz. Şaka şaka, video bitmedi. Video bitmedi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi
ve
Ee, he- hedefimiz on milyar.
şimdi
abartınız. Hedefimiz şu anlık bin abone.
Evet.
evet bir oyun.
Ondan sonra daha iyi videolar gelecek. Ondan sonra yüzme videosu gelecek. Havuza yüzme videoları gelecek.
Böyle halı sahada maç oynama videolar gelecek.
He.
Pikniğe gitme videoları gelecek. Burada bayağı bir çok video gelecek.
Ee, dışarıda dışarıda iki buçuk saat geçirmeye gelecek.
Arabada arabada yirmi dört saat kalma gelecek.
Evet. Ama bak sizin için o kadar uğraşıyorlar. Bir bin aboneye geçirin.
Evet.
Beğenileri unutmayın, yorum yapın.
Evet. Beğenileri oynatacağız.
Ve hadi görüşürüz.